Valimiz Sayın Rahmi Doğan.
Hatay'ın Arsuz ilçesi Madenli Yat Limanı, Su Sporları Merkezi ve Hado İşletmesi temel atma töreni yapılan yatırımın haricinde birçok müjdenin de açıklandığı platforma dönüştü. Hatay Valisi Rahmi Doğan yaptığı konuşmada bölge için çok önemli yatırımların müjdelerini verirken törene katılanların tamamı büyük bir heyecanla dinledi. Hatay'ın kalkınma hamlesi için yatırımların süreceği mesajını veren Vali Rahmi Doğan, özellikle Arsuz'un kalkınması için gerekli adımları da atmaya hazır olduklarının müjdesini verdi.
Bugün burada Madenli'de Yat Limanı, Su Sporları Merkezi, sosyal donatıları ve Hado'yla birlikte bir lokasyon oluşturmaya çalışıyoruz. Bu lokasyon gerçekten önemli bir lokasyon. Burası daha önce yapılmış asıl atıl vaziyette bekleyen bir yat limanı iken, bir balıkçı barınağı iken bunu yat limanına dönüştürebilme ufkunu, vizyonunu ortaya koyabildik. Bunu yaparken büyük gayret gösterdik. Bir defa on altı bakanlıktan buranın iznini alabilmek için her bakanlıkla ayrı ayrı görüştük. Bu görüşmeleri yaparken sayın milletvekillerimiz Ankara'da büyük bir çaba harcadılar. Önümüzü açtılar ve oradan hızlı bir şekilde bu onayların çıkmasını sağladılar. Yine buranın yat limanı, su sporları merkezi olabilmesi için buraya bir uluslararası yarışma konması gerekiyor. Böyle bir yarışma olmadan deniz kenarında su sporları merkezine mevzuat gereği izin verilemiyordu. Bu yarışmayla birlikte burası, bu süreç başlamış oldu. İnşallah iki bin yirmi bir Eylül ayı içerisinde burada uluslararası yelken yarışları da yapılacak. Tabii burası sadece tek başına yetmiyor. Burasını Samandağ'la Arsuz'u bağlamak lazım. Arsuz'la İskenderun'u, dört yolu, Payas'ı, Erzin'i bir koridor şeklinde planlamak lazım. Bunlar birbirini tamamlayan unsurlar. Biraz önce Sayın Başkan da e, kulağıma fısıldadı. Antakya'dan senin yol üzerinden Arsuz'a yapılması gereken ve vatandaşların da çok yoğun bir şekilde talep ettiği bir yol var. Eğer bu yol da açıldığı takdirde hem Belen'den Antakya İskenderun'u bağlayan yol alternatif bir yol olmuş olur. Hem de Arsuz'la Antakya'yı birbirine daha çabuk, daha hızlı bir şekilde bağlamış oluruz. Bu yönde belediyenin gayretlerini valilik olarak da destekliyoruz. Ne gerekiyorsa bu yönde de yapılması gerekenleri de yaparız. Hemen sağ tarafıma baktığınızda zaten biz iskeleleri tamamlamış vaziyetteyiz. Burada dört tane farklı işlem yürümekte. Bir tanesi yat limanı. Yat limanında yüz sekiz tane yatın demir alacağı, bağlayabileceği iskeleyi şu anda bitirmek üzereyiz.
Hemen arka tarafımdaki alanla birlikte bu içerisinde bulunduğumuz bu mekanı su sporları merkezi olarak planladık. Bunun ihalesini geçen hafta içerisinde yaptık. Dün itibariyle de buranın yer teslimini müteahhite teslim ettik. Hemen karşımda bulunan alan sosyal donatılar olarak planlandı. Bu alan içerisinde üç tane lokanta, restoran, iki tane kafeterya ve diğer sosyal donatı alanlar olacak. Şöyle sol tarafında vatandaşların bulunmuş olduğu alanda ise otoparkların ve diğer donatıların olacağı alanlar, altyapı planlaması da bu geçen haftaki yapmış olduğumuz ihalenin içerisinde. Karşı taraftaki bulunan alanı ise Büyükşehir Belediyesi'nin talebi doğrultusunda on yıllığına iki milyon T L bedelle Büyükşehir Belediyesi'ne kiraladık. Hatay'ın özlemle beklemiş olduğu bu Hado'yu Lübnan'a, Beyrut'a, Kıbrıs'a gitme hayallerini inşallah kısa süre içerisinde buradan gerçekleştirmiş olacağız. Şu anda çok hızlı bir şekilde çalışma var. Bu çalışmalar valilik açısından söylüyorum. Bizim çalışmamız iki ay sonra tamamlanmış olacak. İki ay sonra burada yat limanı bitmiş olacak. Su sporları merkezinin donatıları tamamlanmış olacak. Bildiğim kadarıyla Hado'nun da aynı süre içerisinde bitmesini bekliyoruz. İnşallah Temmuz'un, e, Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi burada bu açılışları yine birlikte yaparız. Tabii Samandağ'dan Arsuz'a yürüyen yol çalışmamız var. Bu yol çalışmasını da tamamlamış vaziyetteyiz. İnşallah buradan da onu ifade etmek istiyorum. Temmuz ayının ilk haftası içerisinde oranın da açılışını yapacağız. Oraya çok büyük bir emek verdik. Bütün milletvekillerimizin gerçekten çok büyük bir gayreti oldu. Biz orasını seksen milyona ihale etmiştik ama beklenmediğimiz hesaplarla birlikte biraz maliyet artışı da oldu. Bu maliyet artışını da sayın vekillerimiz Ankara'daki yapmış oldukları girişimlerle o açığımızı da kapatmış oldular. Burada en büyük ödeneği sağlayan güvenlik yolu olması hasebiyle Sayın İçişleri Bakanımızdır. Geçen hafta Sayın İçişleri Bakanımız buraya Hatay'a bir ziyarette bulundu. Birlikte İdlib'e geçtik. Oradaki yapmış olduğumuz biriken evleri yerinde gördük. Türkiye'nin İdlib'de Suriyelilere yapmış olduğu oradaki çalışmaları yerinde değerlendirdik. Ve aynı zamanda bu yolun açılışı için de Sayın Bakanımıza istirhamda bulunduk. Sayın Bakanımız da uygun gördü. İnşallah Temmuz ayının ilk haftası veyahut da ikinci haftası programının uygunluğuna göre bu yolun açılışını da yapacağız. Yol bitti. Şu anda trafik işaretleri yapılıyor. Çizgiler çiziliyor. Bisiklet yoluyla karayolunu ayıran aparatlar döşeniyor. Tabii bölgenin çok dağlık bir bölgesi olması sebebiyle de dağdan gelebilecek olan kaya parçalarını tutturabilmek için ayrı bir ihale yapmak durumunda kaldık. Çelik hasırlarla bu dağları giydirme yaptık. Duvarlara üzerine yine tel örgülerle koruma bantları oluşturduk. İnşallah Temmuz ayının ilk günü itibariyle hazır hale gelecek. Hep birlikte oradan yola çıkacağız ve buraya kadar geleceğiz. Ben emeği geçenlere herkese şükranlarımı sunuyorum.